Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve organizasyonla ilgili bütün merak ettiklerimizi Bengü Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Yaklaşık yedi sekiz aydır bu işin içindeyiz. Nikah şekerleri, kına paketlerimiz var. Ee, bunun yanında hediyelik eşyalarımız var, bebek yastıklarımız var, ee, plexi yazılarımız var, süslemelerimiz var.
Toplu açılış, davet, e, düğün ya da sünnet gibi etkinliklerde bir organizasyon hizmeti verebiliyor musunuz?
Organizasyon olarak, e, elimizden geleni yapıyoruz tabii ki de gelen müşterilerimizi geri çevirmemeye çalışıyoruz. E, dağıtılan hediyelikler, süs eşyaları, işte, e, toplantı yerlerindeki işte süslemeler ufak tefek. Bunları daha çok ön planda tutuyoruz şu an için.
Bu değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum efendim. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Bizim için önemli olan müşteri memnuniyeti. Tamamen bu. Hayal ediyorsunuz, biz gerçekleştiriyoruz. Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz oluyor. İşimize yansıyor ve daha güzel işimizi yapıyoruz.